Bitcoin için dibin gelip gelmediğini, olasılıkların neler olduğunu tartışırken ilk düşüş ihtimalini ardından yükseliş durumunu göstereceğim. İlk olarak MVRV Z skoruna yani Bitcoin fiyatının aşırı değerlenip değerlenmediğini ele veren göstergede henüz 0 skoruna yeşil bölgeye değmedik. Bir diğer düşüşün olabileceğini düşündüren indikatör haftalık basit hareketli ortalamalar. Burada yosun yeşil renkteki 50 EMA, gri olan 21 EMA aşağı kırılmış. Bunlar haliyle daha aşağı bu fiyat gider mi diye düşündürüyor. Ta ki 200 haftalık EMA'ya doğru. Diğer tarafta dipteyiz veya dibe çok yakınız hissi veren göstergelerden Reserve Risk bize Bitcoin'in uzun vadeli tutan yatırımcılar açısından ne seviyede güven taşıdığını sunuyor ve bu gösterge artık yeşil alım satım bölgesine giriş yapmış durumda. Aynı şekilde buradan da Bitcoin Reserve Risk'i izleyebiliriz, takip edebiliriz. Tabii daha önceleri yaptığı gibi en dibe ulaşmış durumda değil. Bitcoin Mayer Multiple göstergesi güçlü al, güçlü sat sinyalleri üretir ve şu anda al kısmı olan açık yeşil bölgeye temas etmiş durumda. 155 günden kısa süredir Bitcoin tutan holderların davranışlarını değerlendiren STH MVRV göstergesine baktığımızda bir süredir bir skorunun altında diplerde dolaştığını görüyoruz. Bitcoin Dormancy Flow'un düşük olduğu durum bize uyku halinde daha fazla Bitcoin olduğunu gösteriyor. O da aynı şekilde dip dolaylarında. Ayrıca biliyoruz ki bir yıl içinde aktif olmuş Bitcoin sayısı düşüyor ki bu biriktirme döneminde olan bir durum. BTC Full yazarının bize sunduğu bir benzerliği anlatmadan geçmek olmaz. 1994-2010 yılları arası oluşmuş Dow Jones grafiği ile Bitcoin günümüz grafiği benzerlik gösteriyor. O dönem Dow Jones 2008 kriziyle bir düşüş yaşamasına rağmen sonrasında ok gibi yukarı fırladığı görülüyor. Neden Bitcoin için de aynısı gerçekleşmesin? 2020 Nisan'ında Credible Crypto yazarı bir çalışma paylaşmıştı. Bitcoin'in tepeyi bulması eski dönemlerden daha uzun sürecek demişti. Ve 2023 gibi bu tepeye ulaşacağımızı söylemişti. Çünkü bunun gecikme sebebi hepimiz biliyoruz ki Bitcoin artık trilyon dolar değere ulaştı neredeyse ve 1 milyar dolar para piyasaya koymakla 1 trilyon koymak arasında elbette çok fazla fark var. Büyümenin yavaşlaması da basitçe piyasa değerinin gittikçe doymasıyla alakalı. Son olarak Rusya-Ukrayna konusunda önceki bazı bölgesel çaplı savaşların S&P 500 Amerikan endeksine etkisine bakarsak nasıl etkisiz olduklarını ve sadece kar satışıyla sınırlı kaldıklarını görüyoruz. Yani savaşlar bölgesel kaldığı sürece piyasa büyümeye devam ediyor. Asıl etkileyen piyasada para basılıp basılmadığı.
Tüm bunlardan hareketle Bitcoin son bir düşüş yaşayıp 200 haftalık EMA'ya doğru, o da 25.000 veya minimum 20.000 oluyor. Bu tarafa hareket ederse işte bu bulunmaz fırsat deyip taktiğim gereği o fırsatı kaçırmam, toplarım. Bu ihtimal tabii ki Fed'in piyasaya para dağıtmayı geçici olarak kestiği bir senaryo için geçerli. Ve diğer yanda buradaki grafikte olduğu gibi direkt yükseliş gelirse diye bir miktar altcoin tutuyorum.